Tuğrul uzun oynadı Emin'e doğru. Emin kafayla bir pas. Hakan. Hakan aşırtma bir vuruş ve top ağlarda. Hakan.
Yağız. Yağız topu kontrol etti Yağız. Orada kademeye giren Furkan. Tamam, top Yağız'da, Volkan kaldı. Volkan. Volkan. Bir şut ve gol! Volkan takımını öne geçiren golü atıyor. Tolga. Eren. Eren içeriye doğru çevirdi Sezer. Döndü, vurdu ve gol! Sezer takımının 6. golünü atıyor ve farkı 1'e indiriyor Sezer.
Takımın da oynuyor. Ertem uzaktan vuruş Celal. Dönen top şimdi Erhan. Erhan'dan geriye Sefa. Sefa uzaktan bir vuruş ve gol! Caner Ünal'la mücadelesi. Caner Ünal. Taç kullanacak. Moikans'ta Doğan. Ceza sahası içinde Mesut kafa vuruşu ve top ağlarda. Mesut. Ömer taçı kullandı. Top havalandırdı Tolga. Bir rovaşata top ağlarda. Tolga. Celal'den uzun bir top. Berkay'a doğru. Berkay. Berkay bir rovaşata. Çok şık bir gol. Berkay.
Evet, santral oyuncu Cihan direkt kaleye doğru ve gol! Cihan! Santradan direkt kaleye doğru golü buluyor ve takımını tekrardan beraberliğe taşıyor.
Alican sıradı rakibinden. Alican pası. Murat. Enteresan bir pozisyon karşı Sivas Gözde Mobilya'da. Erhan kontrol etti. Erhan vuruş, harika bir gol. Erhan.
Çok güzel kurtarışlar oluyor bu maç. Çok güzel vuruşlar oluyor bu maç. Neler oluyor bu maç?